Burcu Aydın hocamız hazırmış, TEPAV Direktörü Doktor Burcu Aydın. Günaydın, hoş geldiniz.
Merhaba, günaydın, hoş bulduk.
Çok teşekkür ederiz. Ya şöyle biraz reel tarafla başlamak istiyorum. Zaman zaman sizin de böyle bir tablonuz olur. Isı haritalarını hatırlıyorum ben ekonomide neredeyiz diye. Bugün Fatih Özatay da yazmış. Dördüncü çeyrekte toparlanıyor mu? Niye bunu sordum diyor. Çünkü üçüncü çeyrekte net bir yavaşlama ki bu cuma sanırım üçüncü çeyrek büyüme verisi açıklanacak. Belki o konudaki değerlendirmenizi de rica edelim. Şöyle kabaca baktığımızda reel sektör güveni toparlanıyor, iyi gibi. İşte kapasite kullanımında 0.4 puanlık bir artış var. Hani bu kadar işte 8 aydır politika faizi 50'de, ne bileyim kredi büyümesinde aylık sınırlamalar var %2. Ama buna rağmen ekonomi böyle dirençli <laughs> halini koruyor mu diyeceğiz. Hatta böyle bir tık toparlanma emareleri de iç talebin yeteri kadar soğumadığına dair yorumları da ben zaman zaman duyuyorum. Nasıl bir resim görüyor Burcu Aydın? Dinleyelim, buyurun.
Merhabalar tekrardan. Sizlerin de iletmiş olduğu üzere aslında duruş birazcık karışık, ekonomik duruş. Ben de zaman zaman ısı haritalarımla beraber nerede neyiz, ne durumdayız onları göstermeye çalışıyorum. Aslında belki tekrardan yeni bir ısı haritası da Cuma günkü yazım için sizlere hazırlamamda belki faydalı olur. Son durumda neredeyiz göstermek adına. Son durumda neredeyiz kısmında aslında reel sektörde her ne kadar dün açıklanan işte gerek kapasite kullanım oranı gerekse reel sektör güven endeksi bir tık toparlamış olsa da aslında sorunların devam ettiğini söyleyebiliriz. Çünkü bunlar özellikle her ne kadar bir de tabii nakit finansman konusunda Merkez Bankası'nın fonlama faiz oranı aşağı doğru gelmiş olsa da aslında özellikle KOBİ'ler özelinde reel sektörde ciddi sıkıntılar devam ediyor ve bunları zaten işte gerek iflas rakamlarında, konkordato rakamlarında, gerekse açılan kapanan şirket rakamlarındaki verilerde görebiliyoruz. Ki 2024 yılbaşından bu yana açılan şirket sayıları tarihi düşük düzeylerdeyken kapanan şirket sayıları da bir o kadar yüksek düzeylerde. Bunun tabii istihdam boyutunda yansımaları da olacak. Ama tüketim tarafına geldiğimizde tüketim tarafında en başta tabii enflasyon beklentilerinin yeterince kontrole alınamamış olması kaynaklı tüketimde istenilen soğuma verilerini henüz görmedik. Tabii ki yumuşama var ama gerek perakende satış rakamlarında gerek ithalat verilerindeki tüketim rakamlarında yine bunun cari açık boyutunda aslında tüketimde henüz istenilen süreçlerde değiliz ki bunu aslında beklentiler kanalında da enflasyon beklentilerinin hala özellikle hane halkı seviyesinde oldukça yüksek düzeylerde olması da maalesef biraz çıkmaz düğüm şeklinde birbirini tetikliyor.
Bundan sonraki süreçte tabii ne olması gerektiğini söyleyecek olursak biz aslında TEPAV olarak para politikasının yalnız bırakılmaması gerektiğini uzunca süredir yazılarımızda yineledik. Ki şu aşamada para politikasının uzun süren sıkılaşma süreci, yani bunu zamana yayılan sıkılaşma süreciyle beraber aslında optimal parasal sıkılığa biz Mart ayında geldik. Ancak bunu kamu tarafındaki harcamaların eşgüdümlü olarak desteklememiş olması kaynaklı bir taraftan para politikası sıkılaşırken diğer tarafta harcamalar reel olarak artmaya devam ettiği için tabii tüketim konusunda karışık bir sinyal verdi. Diğer taraftan aslında kurumlara olan güven konusundaki genel kısır döngünün de bu süreç içerisinde oldukça olumsuz bir etki yarattığını görüyoruz biz. Zaten temel soru da gerek hane halkı düzeyinde, gerek şirketler düzeyinde, gerekse Türkiye içerisinde veya yurt dışından Türkiye'ye yatırım yapan uluslararası kurumlar konusunda bu politikaların sürdürülebilirliği sürecinde. O yüzden bizim TEPAV konusunda da en çok önerdiğimiz para politikası değerlendirme notlarımızda da kurumsal altyapıyı güçlendirecek, hukuk sistemini güçlendirecek adımların bir an önce gelmesi ki bunların başında işte Merkez Bankası Başkan ve PPK üyelerinin görev süreçlerine ilişkin yasal bağımsızlığının sağlanması, TÜİK tarafında verilerin daha şeffaflığa ulaşması, mümkünse geriye dönük endekse ilişkin revizelerle beraber hane halkına ilgili açıklamaların yapılması gibi aslında çeşitli önerilerimiz de vardı. İşin özü itibariyle şu aşamada en önemli olan konu tabii ki Merkez Bankası'nın ipleri elden bırakmaması. Ama eş güdümlü olarak da Merkez Bankası'nın en son para politikası basın duyurusunda yazmış olduğu üzere maliye politikasının sürece eş güdümlü olarak destek vermesi ve bunun yazılmamış olsa da yapısal politikalarla mutlaka mutlaka desteklenmesi gerekiyor. Aksi halde şu aşamada beklentilerin yeterli düzeyde kontrol altına alındığını söyleyemiyoruz. O yüzden sürecin daha az maliyetli olması için bir an evvel diğer politikaların da para politikasını desteklemesi gerekiyor.
Evet, yani ekonomik tablo biraz karışık diyor.
Evet.
Hani yavaşlıyor muyuz yoksa toparlanıyor muyuz?
Ben açıkçası güven endeksi bu hayır, zaten güven endeksiyle ilgili son verileri görünce dedim ki herhalde insanlar bıktılar.
Sen şaşırıyor musun bunları görünce? O kadar Anadolu'yu geziyorsun Vahap abi.
Biraz beklentilerini olumluya çevirmeye çalışıyorlar. Başka bir şey değil yani. Artık yeteri kadar dibe vurduk anladığımız kadarıyla gibi bir izlenimle. Yoksa yani güven endeksinin yükseltecek bir ortam yok bence de. Yani Fatih Hoca boşuna
Ben Vahap Hocam bir de şöyle düşünüyorum. Sizin tabii düşüncenizi nasıl çok merak ediyorum bu konuda.
evet.
Eylül'den itibaren Merkez Bankası fonlama faiz oranını aşağı doğru çekmeye başladı. Bir de tabii Ağustos ayında da BDDK'nın tüketici kredileri ve konut kredisini gevşetici yönde aldığı adımlar vardı. Siz bunların gerek reel sektör gerekse güven endeksleri konusunda etkisi olduğunu düşünüyor musunuz?
Ya elbette bir şey var ama etkisi var ama sonuçta hiçbir şey daha kolaylaşmadı. Ne konut kredisinde ne mesela otomotivde oto kredisinde o tarafa doğru bir yöneliş yok. Son rakamlar otomotivde açıklandı. İşte bu sene yine 1 milyonu bulacak, ikinci kez rekor kıracak satışlar. Ama %70'i satışların peşin parayla olmuş. Nakit parayla olmuş yani şeyle değil. Krediyle değil. %30 kredi kullanımı. Bu aslında çok düşük. Dolayısıyla orada bir hareket olmadığı görünüyor. Bence tamamıyla şey var. Yani artık yeter artık biraz hareketlenelim havası yansıtmaya çalışıyor sektörler.
Burcu Hocam, ben de size sorayım buradan. <laughs> Karşılıklı sorularla gidelim.
<laughs>
Bence şu var mı? Ya faiz indirimleri artık yaklaştı havasında hepimiz giriyoruz. İki, kur çok sakin. Tabii kuru daha çok biz tüketici güven endeksiyle paralel hep yorumlarız. Tüketici hep kura bakar, kur sakinse tüketici güveni. Reel ekonomi çok iyi gitmese de iyi olabiliyor bazen, onu da görüyoruz.
Gelmeye başlar.
Hem belki bu kurdaki sakinlik hem de bu işte olası faiz indirimi yaklaşıyor beklentisi de acaba bu reel sektör güvenini toparlıyor olabilir mi?
Olabilir. Yani ben açıkçası bir de şu şekilde okuyorum. Bir taraftan evet faiz indirimleri yaklaşıyor. En son zaten Merkez Bankası para politikası basın duyurusundaki yapılan özellikle iç talebin istenilen düzeye geldiği, hizmet enflasyonunun beklenen derecede yumuşadığına ilişkin yapılan açıklamalar bende de Aralık ayında bir faiz indirimi yapılacağı beklentisini uyandırdı ki aslında ben faiz ayında bir indirim yapılmasının sağlıklı olmayacağını düşünüyorum. Beklentileri ve süreçleri kontrol altına almak adına. Ancak diğer taraftan da biraz sizin sorunuza uzatılarak geleceğim ama Merkez Bankası enflasyon raporunda Başkan Karahan'ın yapmış olduğu açıklamalarda ve enflasyon raporunun detaylarına baktığımızda da aslında ilk çeyrekte yüksek bir enflasyonist bir etki olarak karşımıza çıkıyor. Ben şimdi şöyle okuyorum. Merkez Bankası eğer Aralık'ta ben bir faiz indirimi yapmazsam Ocak-Şubat aylarında yüksek gelen aylık enflasyonlardan sonra uzunca bir süre faiz indirimine gitme imkanım olmayacak. O yüzden bir an evvel ben Aralık'ta faizi düşüreyim. Ondan sonra da en azından bir 2-3 ay durma fırsatım olur diye bir fırsat penceresi en azından siyasi veya şirketler tarafından gelen baskıyı kollamak açısından böyle bir fırsat penceresi kolluyor olabilir diye düşünüyorum. Ancak tabii tüm bu süreçler özellikle kamu tarafından atılacak adımlar da desteklenmezse Merkez Bankası faiz oranlarını çok daha uzun süre yüksek oranlarda tutmasına sebep olabilir. Diğer taraftan ben bir de şöyle okuyorum. Özellikle konut satışları tarafından biraz önce Vahap Bey otomotiv satışlarında genel olarak peşin ağırlıklı olduğunu söyledi ki zira konut kısmında da aynı şekilde. Ancak en son aylardaki konut artışlarındaki yeni konut satışlarındaki artışlara baktığımızda ipotekli satışlarda yüzdesel olarak rekor artışlarla karşı karşıya kaldığımızı görüyorum ben. Ben onu bir de şu şekilde okuyorum.
Genel olarak özellikle beklentiler kanalıyla da birleştirdiğimizde enflasyonun bu civarlarda seyretme eğiliminin yüksek olması ve bundan dolayı da konut fiyatlarının bundan sonra bir miktar toparlanması, genel olarak da bir süre sonra tekrar enflasyonist etkiyle beraber işte özellikle sabit ödemeli konut ipotek ödemelerinin nispeten enflasyona iterek tekrardan tek bir tüketim, bir yatırım aracı arama ihtiyacı olarak da okudum ben bunu. Ki umarım ben bu konuda hatalıyımdır. Çünkü böyle olması hem enflasyona hem de faizi yüksek bir patikada uzun bir süre yapışkan olmasına sebep olur. Ama dediğim gibi ipotekli satışların bu kadar yüksek oranda, rekor oranlarda artmış olması da Ekim ayında bana biraz daha beklentiler kanalında hem faizin hem de enflasyonun yapışkanlığı konusunda olumsuz bir sinyal verdi. Bu da tabii aslında hükümetin uygulayacağı politikalarda uzun bir süre boyunca bizi yüksek faiz ve tabii ki iç talebi baskılayan politikalarla baş başa bırakabilir. Umarım bunları bir an önce geride bırakacak, heyecan yaratacak bir hikayeyle beraber tekrardan hızlı bir normalleşmeye geçeriz.
Evet. Şimdi genel olarak ipotekli satışların satışlar içerisindeki payı hala çok düşük. Ama siz artış oranının yüksekliğinden bahsediyorsunuz. Yoksa temelde baktığımızda bir dönem %30 hatta %40'lara çıkan bütün
Evet.
Evet.
satışlar içerisindeki ipotekli satışların oranı hala %10'lu seviyelerde diye <clears throat> hatırlıyorum.
Hı.
Bir kıpırdanma olsa da hocanın ifade ettiği gibi. Mesela dün Vahap abi, Burcu Hocam CNBC'de söyleyelim hadi, Mercedes'in Türkiye'deki CEO'sunu dinliyorum.
Hı.
Diyor ki genel olarak sektördeki satışlarda artış yok, neredeyse sıfır, ama bizde artış oranı %20'lerde diyor.
Evet.
Bu mesela bana bir sinyal veriyor. Konut satışlarında da belki benzer bir çıkarım yapabilir miyiz diye sana da sorayım, sonra Burcu Aydın'dan da. Yani aslında bir kesim var ki, şimdi lüks segment bahsettiğimiz.
Var tabii tabii. Tabii.
Orada satışlarda düşüş falan yok. Sen faizi istediğin kadar artır.
Olmuyor.
Sen kredi erişim istediğin kadar sınırla. Hatta bir belki faiz geliriyle bile bunun değerlendirilmesi bile, bilmiyorum ne dersin?
Tam da onu söyleyecektim. Yani KKM'den kazandı. Yani parası olan KKM'den kazandı. Şimdi faizden kazanıyor. Dolayısıyla orada bir şey oluşuyor.
Servet etkisi oluşuyor.
Evet, servet etkisi oluşuyor. Onu da gidiyor işte lüks segmente hem konutta hem şeyde yatırabiliyor, değerlendirebiliyor.
Otomobile.
Bir de üstelik şeyde de özellikle gayrimenkulde artık bu seviyeler iyi, çünkü bir şey oldu, fiyat düşüşleri oldu belli bölümlerde. Bundan da fazla düşmez artık, değerlendireyim diye de bir davranış oluştu. Dolayısıyla konuttaki ya da gayrimenkuldeki artış ondan da kaynaklanıyor. Şeyde de otomotivde de dediğin çok doğru. Lüks segmentte hiçbir zaman şey olmuyor, <laughs> durmuyor satışlar. Sürekli bir alışveriş oluyor. Şeyde de aynı şekilde aslında konutta da mesela orta sınıf epey yavaşladığında lüks segment hep devam etti. Şey yapmadı yani zor, yani Bazı projelere ben baktığımda sohbetlerde falan çok rahatlıkla biz satışlarımıza devam ediyoruz diyorlardı. Öyle yani.
Burcu Aydın ne dersiniz?
Aslında hane halkı tüketim kompozisyonuna baktığımız zaman daha önce bu konuda çalışmalar yapan çeşitli akademisyen arkadaşlarım da var. Aslında onların yaptıkları da özellikle tüketim artışındaki trendlerin daha yüzdesel olarak nüfus yoğunluğunda yüksek olan gruba ait olduğunu gösteriyor. Ama tabii enflasyon herkesin sorunu ki enflasyon kısmına baktığımızda aslında Merkez Bankası'nın yine işaret etmiş olduğu üzere en can yakıcı kısım da gıda enflasyonu olarak karşımıza çıkacak gibi duruyor. Ki alt taraftan da geliyor. Yani hizmetler tarafında bir miktar yumuşama doğru aşağı geliyor. Hala çok yüksek. Mevsimsellikten arındırılmış %3'lerin üzerinde bir hizmet enflasyonu var. Hala çok yüksek ama geldi işte %7'ler 8'lerden geldi düşünecek olursak aşağı doğru bir iniş var. Ama ben esas korkutucu olan kısmı temel gıda fiyatlarındaki trendin tekrar yükseliş bandında olmasını açıkçası çok sıkıntılı buluyorum. Ve temel mallar grubunda yine aynı sıkıntı var. Bu yüzden her ne kadar biraz önce bahsettiğiniz gibi tüketim konusunda özellikle yüksek gelirli kesimin tüketiminin azalmamış olması enflasyonla mücadele açısından zorlu bir süreç olsa da arka tarafta baktığımızda ben enflasyonun asıl tetikleyen unsurun Türkiye'deki yapısal sorunların bir türlü çözülememiş olması olduğunu söylüyorum. Ki bunun başında da bence gıda fiyatları bunun net bir örneği. İşte bir zamanlar biz söylerdik Türkiye kendi kendini besleyebilen bir coğrafyaya sahip diye. Ama şu aşamada baktığımızda işte temel tarımsal ürünlerde yem, gübre gibi birçok alanda ya da mazot gibi yurt dışına bağımlılık oranı da çok yüksek. Yine tabii benzer şekilde tarımsal politikalardaki verimlilik, ürünlerin işte sofradan haller üzerinden piyasa, işte ürün üretiminden sofraya ulaşmasına kadar ki bütün lojistik problemlerle beraber sürekli kendi kendini tetikleyen bir sarmal içerisindeyiz. O yüzden ben bu konularda da bir an önce yapısal alanların uygulamaya konulması gerektiğini düşünüyorum.
Vallahi hocam gıda dediniz. İthal hikayesi. Hep duyarız işte ithal et falan filan. Böyle yani bakana kadar da insan fark etmiyor. Geçen gün bir zincir marketlerimizden bir tanesi.
Hı hı.
En büyüklerinden değil ama kıyma alayım dedim. Sonra gözüm menşei yazıyor. Ona ilişti. İtalya yazıyordu. <laughs> İtalya'dan gelen bir hani biz etin kıymasını yemek durumunda kalıyoruz. Ben dedim yani almış bulunduk bir kere ama maalesef hala bu durumlarla karşı karşıyayız.
Evet.
Yani et meselesini hala çözemeyen bir memleketimiz var maalesef.
Yok. Doğru planlama yapmayınca maalesef her sıklıkla yaşıyoruz. İşte sütte doğru politika uygulamayınca kesime gidiyor. Bir anda fiyatlar belki biraz daha aşağılara iniyor ya da artış yavaşlıyor. Ama Tükettikten sonra da varlığı ya da düşürdükten sonra varlığı bu sefer de ithal etmek zorunda kalıyoruz. Yani doğru politikalar uygulanmamasının en büyük şeyi, göstergesi maalesef.
Peki hocam izninizle bir de Burcu Aydın şeyi sormak istiyorum. Şimdi asgari ücreti de konuşuyoruz. Yani Aralık ayına da yaklaştık. Genelde herhalde 3. haftası ya da son haftaya kalabiliyor bazen, belli oluyor.
Evet.
Bu bahsettiğimiz enflasyonla mücadele dönemi daha çok beklenen enflasyon söylemleri de var. Ama bir taraftan Cevdet Akçay'ın Merkez Bankası Başkan Yardımcısı ekonomi yavaşlarken asgari ücret zammının o kadar da olumsuz katkısı olmayabiliyor enflasyona diye benim tercüme edebileceğim yorumları oldu. Ama girişte de konuştuk, ekonomi o kadar yavaşlıyor mu? Orada da bir henüz anlaşamadık sanki.
Evet.
Ne dersiniz? Nasıl bir beklentiniz var? Ankara'dan nasıl görünüyor acaba?
Bir de şeyi unutmamak lazım. Cumhurbaşkanlığında ortaya koyduğu bir gösterge var. Merkez Bankamız enflasyonun 44 olacağını öngördü. İşte enflasyonun altında ezdirmeyeceğiz hiçbir kesimi diye de bir mesaj verdi.
O da var. Aynen öyle.
Tabii Brezilya dönüşü yolda gelirken ya da işte oradaki arkadaşlarla konuşurken, evet.
Uçakta, evet.
Ben açıkçası o açıklamaları da biraz kafa karıştırıcı buldum. Çünkü daha sonra işte bu önümüzdeki yıl beklenen enflasyona göre diye tekrar arka taraftan düzeltme açıklamaları da geldi Vahap Bey. O yüzden hani oradaki enflasyona karşı ezdirmeyeceğiz cümlesi 2024 yılındaki kayıpları telafi etmek amacıyla mıydı yoksa 2025 yılındaki enflasyon hedefini gösterecek bir açıklama mıydı tam bilemiyorum. Ama bu gerçekten çok önemli bir konu. Ben açıkçası iletişim açısından gerek Merkez Bankası'na gerekse bu konudaki hükümet tarafındaki söz alıcı mercilerin yeterince etkin bir iletişim kurmadığını düşünüyorum. Çünkü en önemli konu şu aşamada enflasyon ve ücret dinamiği içerisinde bence şu açıklama net bir şekilde yapılması gerekiyor. Bir, işte ücret artışının hangi oranlarda olmasıyla beraber önümüzdeki sene içerisinde enflasyona ek bir baskı gelmeyeceğini öngörüyorlar. Yani ücret enflasyon dinamiği üzerindeki etkiler nedir? Merkez Bankası her ne kadar bu konuda biz taraf değiliz dese de daha önceki yıllarda yapmış olduğu açıklamalar vardı. Biz biliyoruz ki işte ücret artışının enflasyona geçişkenliği konusunda %10'luk bir öngörüleri vardı. Mesela hala bunun arkasındalar mı? Benzer bir patika mı öngörüyorlar? Sonunda Merkez Bankası'nın en çok etkileyen konulardan bir tanesinin ücret artışı olduğunu biliyoruz. İşte asgari ücret artışının, emekli aylıklarındaki artışın iç talep dinamikleri nasıl etkilediğine ilişkin bence görüşlerini belirtmesi çok önemli. Hem Merkez Bankası tarafında hem Hazine Maliye Bakanlığı tarafında hem de tabii ki Strateji Bütçe Başkanlığı tarafında bu kadar önemli bir konu içerisinde bence daha aydınlatıcı, daha bilgi verici, toplum konusunda genel uzlaşıyı sağlayacak açıklamaların yapılması gerektiğini düşünüyorum.
Ama tabii ki en önemlisi biz 2024 yılına geldiğimizde 2023 yıl sonunda yapılan asgari ücret artışları 2024 yılı içerisindeki enflasyon dinamiklerine karşı maalesef satın alma gücünü koruyamadı. Ki bunun en çok kaybedeni de aslında emekliler olmuş oldu. Düşük aylık artışlarıyla beraber ciddi derecede satın alma güçlerinin aslında asgari yaşam standartlarının altına geldiğini ve oldukça zorlu bir kışı yaşayacaklarını görüyoruz. 2025 yılına gireceğimiz bu süreçte de şu aşamada bence en zorlu konu Merkez Bankası'nın 2000 ve hükümetin 2025 yılına ilişkin yıl sonu enflasyon hedeflerini sıkça yukarı doğru revize etmeleri oldu. Hatırlayacak olursak Ağustos ayında Merkez Bankası 2025 yıl sonu enflasyonu için %14 bir tahminde bulunuyordu. Ardından bir ay sonra orta vadeli programda hükümet bunu %17,5'a revize etti. Geçen ayda Merkez Bankası, pardon, geçtiğimiz haftalarda da Merkez Bankası bunu tekrardan %21'e revize etti. Şimdi hızlı bir şekilde %14'ten %21'e kadar yaklaşık %50'lik bir sapma ile beraber 2025 yıl sonu içerisinde 3 ay içerisinde bir revizyon aldık. Bu tabii beklentileri bence oldukça olumsuz etkiledi. Bir diğer konu da biz bunu TEPAV bünyesinde para politikası değerlendirme notumuzda da dile getirmiştik. Tahmin aralığının çok geniş tutulması, yani %25'e varan bir üst bandın öngörülmüş olması aslında beklentilerin çıpalanamaması konusunda da oldukça ciddi bir engel olarak karşımıza çıkıyor. Yine hatırlayacak olursak Merkez Bankası Ağustos ayındaki yapmış olduğu enflasyon raporunda aslında orta nokta değil, hedefinin bant içinde kalmak olduğunu söylemişti. Şimdi bütün bu açıklamalarda işte Merkez Bankası'nın 2025 yıl sonu için öngördüğü enflasyonun %25'e kadar çıkan bir bant içerisinde tabii ki ücret ve beklentilerin ve aynı zamanda firmaların fiyatlamalarının da kontrol altına alınması oldukça zor olacak. Bu da bizi tabii asgari ücret artışı içerisinde hem bu yıl %45'lerde kapatan bir enflasyon hem de önümüzdeki yıl %25'ler kadar öngörülen bir enflasyon hedefini gördüğümüzde ücretler tarafında hakkaniyetli olarak bir kayıp yaşanmamak için tabii ki beklentilerin %30, 35'ler hatta 40'lar civarında olması makul olarak görünüyor. Ama tabii işte %30, 35, 40'lık bir ücret artışında Merkez Bankası'nın %21 <laughs> orta nokta olarak hedeflediği enflasyonu götürme konusundaki duruşu da ne olacak? Bunu hükümet nasıl destekleyecek şekilde karar alacak çok önemli. Bu yüzden ben politikaların özellikle kur ve ücret baskılamasından öte biraz daha...
İşte orada şey diyorlar hocam, yani ekonomi yavaşlarken o kadar da yüksek artış yapsak o kadar da etkilemez enflasyonu gibi bir yorum çıkacak herhalde. Çünkü o sinyali aldım ben enflasyon raporu toplantısında, yanlış mıyım?
Evet.
Ben açıkçası Merkez Bankası'nın belli eşikleri olduğunu düşünüyorum. Örneğin %30 üzerindeki bir ücret artışının en azından daha önce bizim Merkez Bankası'nın finansal piyasalarla yapmış olduğu kapalı, basına kapalı toplantılar içerisinde sızan bilgilerden %30 üzerindeki ücret artışının enflasyon hedefleriyle uyumlu olmadığına ilişkin bilgiler almıştık biz. O çerçevede hani 40'lar 45'ler bandındaki bir ücret artışının Merkez Bankası ile uyumlu olup olmayacağı konusunu açıkçası ben bilemiyorum ki biraz %21'e giden yolda zorlayacağını düşünüyorum. Ama burada tabii en önemli olan konu şu aşamada ücretleri baskılama üzerine bir iç talebi baskılama politikasından ziyade genel olarak iç talebi kontrol etmek üzere, sizin biraz önce söylediğiniz üzere aslında genel çarpıklıkları kontrol edecek bir yapıda bütünsel politikanın uygulanması. Ki 2000'li yıllara dönecek olursak 2000'li yıllarda gerçekten kapsamlı bir politika vardı. Hem maliye tarafında önemli faiz dışı fazla verdiğimiz süreçler vardı. Yine benzer şekilde Merkez Bankası, BDDK, TMSF gibi çeşitli kuruluşlarla beraber finansal piyasalarda etkinliği, bağımsızlığı artıran çok önemli düzenlemeler vardı. Bir Avrupa Birliği hikayemiz vardı. Bununla beraber aslında Merkez Bankası kendi öngörmüş olduğu enflasyon tahminlerinin ötesinde daha düşük oranlarla yıl sonlarını kapatmaya başardığı için aslında ücretler konusunda herhangi bir refah kaybı yaşamadan bizim başarılı bir dezenflasyon programı uygulamıştık. Ama şu aşamada arka tarafta yapısal bir hikaye olmadan maliye tarafında hala reel olarak genişleyici pozisyon olması tabii ki sürecin sadece faiz artışı ve ücretleri baskılama üzerine gitmesi konusunda en ağır aslında bizim 90'lı yıllarda eleştirdiğimiz o işte IMF'nin kemer sıkma politikaları diye eleştirdiğimiz süreci bizi geri götürüyor. Bunun da hem çıktıları çok daha düşük ve uzun vadeli oluyor hem de maliyetleri bu şekilde yüksek oluyor.
Peki. Burcu Aydın, çok teşekkür ederiz yorumlar için, değerlendirmeniz için.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum yayınınıza davetiniz için. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun.
Kolaylıklar diliyoruz.